Öleceğim, öleceğim, vallahi öleceğim. Bok yiyeceğim şimdi. Oğlum öldük. Evet. Ananı geldi. Şerefsiz. Şerefsiz. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu lan? Ha? Dur şunu patlatalım. Ananı oğlum. Hayır ya. Of. Creeper tarafından öldüm. Hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft Hardcore Hayatta Kalma Mücadelemiz 12. bölümüne hoş geldiniz. Bugün 30 level olup elmas kazma yapıp tekrardan Nether'a gitmeye çalışacağız. O zaman oyunumuza geçelim. Evet gençler, en son evimizi yapmıştık. Evimizi düzenlemiştik. Şimdi ise yapacağımız şey kazmamızı vesaire alıp kazmamıza servet büyüsü basabiliyor muyuz? Bir onu deneyeceğim. Demir kazma yapmak istiyorum bir tane. Abi ver bana kazmayı. Hem de iki tane ver. Ne olur ne olmaz. Ne olur ne olmaz bir iki tane kazma. Üstümüzdekileri çıkartalım. Elmasları şeye koyacağım. Elmas setimi saklıyorum. Nether set yapacağız bir tanesini. Büyü basabiliyor muyuz? Ne veriyor? Verimlilik veriyor. Bu ne veriyor? Verimlilik 1, verimlilik 2, kırılmaz güç. Hocam niye sen çöp büyüler veriyorsun ya? Bir tane daha bir şey yapmayı deneyeceğim. Bir tane daha kazma yapıp deneyeceğim. Hatta 5 tane kazma yapalım ya. Birimiz çok fazla. Tamam. Şu dördünü deneyeyim bakayım. Ekstra bir şey verecek. Ne veriyor? Verimlilik, kırılmazlık, verimlilik. Geç. Ne veriyor? Verimlilik, verimlilik, kırılmazlık. Geç. Ne veriyor? Verimlilik, verimlilik, kırılmazlık. Geç. Ne veriyor? Verimlilik, verimlilik, kırılmazlık. Abi bunlar boş şeyler veriyor. Biz şimdi level kasacağız. O yüzden şu şeyleri sandığa atayım ben. Kazmalar ya da bu kazmalar yeterli abi bize. Şu demiri atayım. Şu üstümüzdekileri giyelim. Ben bir kalkanı yenileyim ya. Kalkanı bir yenileme zamanı gelmiş abi. Kanus, kalkan. Meşalemiz olacaktı bizim. Heh, meşalemiz de ver bizim. Şimdi yemeğimizi de yiyelim. Ben bir madene gideceğim. Ben bir kayınbabama maden götürüp geleceğim. Bu arada hayvanlar için isimler belirtmişsiniz. Çok teşekkür ederim. İsim etiketi bulduğumda hepsini şey yapacağım. İsmini değiştireceğim. Yazdığın isimleri yapacağım inşallah. Level kasmak için ben bir maden bulup geleceğim. Burası güzel gözüküyor be ya. Buradan aşağı kazsak. Ben buradan biraz aşağı kazayım arkadaşlar. Kaçıncı kattayız? Daha 72'deyiz be. Bizim bayağı bir kazmamız lazım. Kaçıncı kattayım? 19. Yavaş yavaş iniyoruz. Az kaldı. Kaçıncı kattayız? 3. Daha eksi 0'a daha yeni iniyorum. Bir aydınlık geldi gibi. Şurada şey var mı? Lav mı var burada? Ha yok. Bir yerden çıktık. Güzel. Bu arada level kasmak için şunları da kasacağım. Mecbur arkadaşlar. Level lazım bize. 30 level olmamız lazım. O yüzden redstone'ları da kazmak istiyorum. Lapisten de geliyordu herhalde diye biliyorum. Aynen. Lapisleri de kazalım. Ha, lapisler de yardım ediyor bize büyü basmada. O yüzden önemli. 9 level olduk. Güzel. Altın kazalım. Altın önemli bak. Altın önemli. Altın elma yapacağız şeye giderken. End'e giderken. O yüzden altın önemli hocam. Oo, burada bir kalem var. Bu ne lan? Arkadaşlar bu ne? An itibariyle 10 leveliz. Güzel. Burası ne? Kalem burası ne ya? Çok merak ettim. Aa, Trial Chamber. Trial Chamber'ın her neyse ondan bulduk. Ama ben burada savaşacak gücüm yok herhalde. O yüzden oğlum buradaki odalara göz atmamız lazım. Ananı, bunlar çok güçlü. Kaçarım, kaçarım. Bunlar gelince burada öldüreceğim onları. Tamam, bunları öldürürüm ya. Bunları alırım herhalde ya. Tamam, bunları aldık. Birazcık daha fazla geliyorlar. Çok fazlalar oğlum. Testlerden ok çıkıyor. Gelmesinler bana ya. Bana gelmesinler ya. Ben Trial Chamber'ı niye buldum ki ya? Öleceğim, öleceğim. Vallahi öleceğim. Bok yiyeceğim şimdi.
Oğlum öldük. Evet.
Beyler öldük, Trial Chamber bulup öldük lan. Dur yatayım bir daha gideyim oraya ya. Allah kahretmesin.
Neyse ki elmas sette gitmemişiz ama elmas kılıcımız gitti. Önemli değil, balta yaparız artık. Aa level de gitti. Anasını ya. Trial Chamber'a bir daha girmeyeceğim. Çok güçlü olmamız lazım oraya girmemiz için. Bana bir kalkan ver. Demir setimi ver abi bana. Oğlum büyülü demir set vardı bir de bizde ya. Tüh. Neyse yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. 4 tane kazma ver bana. Ki 3 tane de balta versen yeter ya. Okey. Yemeklerimi de alayım ben. Tam bu kadar şey yeter. Tamam aynı yere gideceğim tekrar. Trial Chamber'a inmeyeceğim ama. Neyse bizim hedefimiz elmas kazmak diye. Trial Chamber'lara sonra gireriz. Kömür önemli. Şimdi kömürden torç yapacağım kendime. Kömürden de level geliyor. De level kasmamız lazım ya. Tamam 3 level olduk. Okey geldik oraya. Aa, lapis lan. Lapisleri de kas. Level veriyor. 5 level oldum bak. Hızlıca level kasmamız lazım. 6 level olacağım. İnşallah hızlı hızlı. 6 level oldum. Güzel. Dur torç yapabiliyor muyum böyle? Tamam yapabiliyorum. Ver bana 64 torcumu. Oh. Oğlum bu Trial Chamber'dakiler bizi yer. Şurayı ben bir aydınlatayım. Buraya geliriz. Tamam. Ben buradan aşağı giderim. Hacı. Ananı. Enderman. Enderman. Enderman gider misin oradan? Enderman Bey. Enderman Bey. Lütfen gider misiniz? Lütfen. Şunu vuralım öldürelim ya. Burada saldıramaz diye düşünüyorum. Gitti. Kaçtı lan. Böyle bir şey olabilir mi? Enderman kaçtı. Bir Enderman kaçabilir mi be? 8 level tekrar olacağım. Ananı geldi. Şerefsiz. Şerefsiz. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu lan? Ha? Al öldürdüm seni. Ender gözü atmadı. Neyse önemli değil.
Ya gelmiş bana artistik yapıyor. Bir tane koydum yere yapıştı, gördünüz değil mi? Enderman tanımam yani.
8 level ki. Aha elmas bulduk lan. Oğlum elmas kazdım lan. Dur. Oo 2 3. Oğlum 4. Kaç elmasımız var? 4 elmasımız var. Güzel. Aha abi bana böyle bir yer lazım işte ya. Oh. Devam ki 10 level olduk. 10 leveliz. Güzeliz. Hoşuz. iyiyiz. Şurada çiftleşen örümcekler var. Şunları bir alalım. Çiftleşmeye çalışıyorlarmış. Biz de hemen bunları aldık. Tamam. Daha şurada elmas var. Dur. Güzel bir elmas daha. 5 elmas. Başka burada yok herhalde. Güzel. Şurada var. Şunu kazalım. Şurada 6. elmas. 7. elmas. 8 yok. Şurada bir elmas daha olacak. Şurada. Bir elmas, 2 elmas. Tamam 9 elmasımız oldu şu anlık. 12 level oldu. Hızlıca level de kasıyoruz. Güzel oluyor bu. Elmas var bak görüyor musun? Bak, bu elmaslar önemli. 10 elmas oldu. Bir stack yapmaya az kaldı. Çok garip sesler geliyor. Beni korkutuyor ya. Şurada elmas var. Oo, lav şelalesi mübarek. Aa bir elmas daha var burada. 11. Hadi hocam. 11 kaldı. Neyse önemli değil. Şurada var. Oh, 13 olacak. 13 oldu güzel. 13 elmas. Yerde bir elmas daha gördük. 14. elmasımız aldık. Burası bana ne işe yarıyor bilmiyorum ya. Boş geliyor bana burası. Oo şurada elmas var. 15 level olduk. Abi çok hızlı kasıyoruz. Çok iyi bak. Nazar değmesin inşallah. 15, oy 16, oy 17. Bir tane daha çıkar mıydı be? Çıkmadı mı? 17. Şurada elmas var bak. Bak bak. 18. Bak 18'i aldık. Güzel. Şurada elmas var. Onu da alalım. 19. elmasımız. Ve başka elmas yok burada. Tamam. No problem. Aha elmas patlattı lan. Valla Creeper bize elmas şey yaptı. İzninizle şu elması kazıyorum. 20. elmasımız. Trial Chamber odası değil mi burası?
Ananı arkamda patladı. Boku yiyorduk az kalsın. Az kalsın boku yiyorduk. Vallahi o kadar kastı üzülürdüm. 22, 23, oo 24, 25, 24, 25, 26. Tamam, güzel. Güzel. 26 tane elmas kazdık. Güzel. Lan. Ay zehirlendik. Allah kahretmesin, sen zehirli miydin? Örümcek tarafından zehirlendim. Şuraya bak. Şuradaki elması kazalım. 27, 28, 29. Etraf bir yeşilli gözükmeye başladı. Aha elmas lan. Aha. 30, 31, 32, 33, 34, 35. İşte bu be. Aa burada şey level kasabilir miyiz lan?
Aa, arkadaşın etini yanlış hak gelmiş.
İsim etiketi çıkar mı? Ne çıktı? Dondurucu yürüyüş. Altın elma. Eğer. İyi eğer çıktı lan. Bu niye çıkmıyor? Kırmam mı lazım bunu illa? Kıralım bunu da, ne yapalım? 21 olduk. Son 9 levelimiz 9. Aa şurada elmas mı var? Aa elmas var orada. Bunu nasıl gideceğiz, şey yapacağız? Dur. Şimdi hocam. Tamam bana şunu ver. Tamam bir elmas daha aldık. Kaç oldu? 36 oldu. Güzel. Ananı bu ne lan? Dur şunu patlatalım. Ananı oğlum. Hayır ya. Of. Creeper tarafından öldüm. Gene hiçbir şeyimiz kalmadı. O kadar elmas da kalmıştım. Ay anasını avradını ya. Vallahi sokayım böyle işe ya. Uyuyalım. Tekrar gideceğiz. Tekrar gideceğiz. Tekrar gideceğiz. Ya başka yerden gireceğim ben ya. Kaç tane var? 45 ok var abi. Al şu 45 oku. Burada da 47 ok var. Oklaya oklaya gideceğim anasını satayım ya. Oğlum gene her şeyimiz gitti ya. Kafayı yiyeceğim ya. Yeter ya. Kan da ver bana. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane kazma ver bana. Niye 5 tane vermedin? Heh, 2, 3. Tamam 4 tane kazma. 5 tane yani. 1, 2, 3, 4 tane balta ver. Tamam. Sonra bana yay ver bir tane. Tamam. Başka alabileceğim bir şey yemek lazım. Şuraya bak. Mecbur yemek için şöyle yapıyorum. Şuraya bak. Bunlar da üreyip üreyip duruyor. Level kasıyorum bunları. Ne yapayım? O kadar 20 level de olmuştum ya. Talihsiz olaya bak abi. Kaç tane oldu et? 64 olmuş. Tamam hocam. Bunları hemen pişirelim hızlıca. Yapacak bir şey yok. Olduğu kadar. Olmadığı kadar diyeceğiz. Aa, pişmiş etlerimiz var mı? Var var var. Güzel. 8, 29 oldular. 63. Son bir tane 64. Yeter abi bu kadar. Tamam hadi gidebiliriz. Buradan gireriz. Su var mı? Umarım su yoktur. Buradan aşağı gidecek yer yok mu abi? Şaka mısınız? Kendim kazmak zorundayım gene. Allah'ım kaz ya. Kazarız. Ne olacak? Böyle aşağı doğru kazacağım. Maden arayacağım. Yani arkadaşlar yapacak bir şeyimiz yok. Kaçıncı kattayız? 10. Aşağı yavaş yavaş iniyoruz. Az kaldı. Hadi oğlum bir yere çık artık ya. Bir yere çıktık mı? Aa çıktık tamam. Hop be çıktık ya Rabbi şükür. Akıllarda tek soru, elmas bulabilecek mi? Dadan dan dan dadan dan dan dadan dan. Aa elmas. İlk elmasımız. 36 taneden sonra ilk elmasımız. Şimdi de şuraya koyayım. Buradan gene aynı yere çıktım oğlum. Aa elmas. 3 mü oldu acaba? Oy 4 mü? 4 elmas güzel. Çok iyi çok iyi çok iyi. 4 elmasımız var. Şimdi bizim burada bir elmasımız var yukarıda. Yukarıda bir elmasımız var. Güzel. Bir elmas. Şöyle yaparsam düşmem.
2 elmas. 2 elmas için bunu yaptık. Yapacak bir şey yok. Aa elmas. Aha elmas. Arkamda bir şey patlamasın ya. Şu patlama koruması mıdır nedir? Benim ondan almam lazım büyü olarak. Şurada bir elmas var. Şurada bir elmas var ama. Tamam şurayı bir kazalım. Oy 3 elmas mı geliyor? 4 elmas mı? Ne diyorsun? Ne diyorsun? 4 elmas. Daha da başka yok herhalde. 12 elmasımız oldu. Güzel. Aa şurada elmas var. Güzel vallahi bak. Hem level kasıyorum hem elmas kasıyorum. Böyle olmaz çünkü o leveli kasarken. Aha 15, 16 oğlum oh. Vallahi iyi geldi bu. Elmas dur dur. Hocam beni şurada bırakın. Oy sen mi geleceksin? Sen orada ne bok işin var ya? Senin orada ne bok işin var ya? Bak suya geldin. Aa şurada şey var lan. Dur bakayım içinde ne var?
Arkadaşlar içinde güzel bir şey yok.
Kemiği bırak. Şu altınları alalım. Şu arkada elmas var. Gidip onu kazayım. Arada buradan belki şey gelir. Dur 17. 18. elmasım. 19. elmasım ve 20. elmasım mı? Evet. 20, 21. elmas. Aa burada level kassam ne olur? Oo 4 tane zombi doğurdu bak. Buradan böyle ben bunları vururum abi.
Ben bununla uğraşamayacağım ya, bunu kır ya.
XP'sini aldım bunu, tamam. Oy üçlü elmas tutulması. Bak bak. Üçlü elmas tutulması. Hayatta zor görünen bir şey. Üçlü elmas tutulması. Dörtlüymüş. Kaç tane elmasımız oldu? 26. Gene tekrar o sayıya doğru uğraşıyoruz. Kendi sayımıza doğru. 20 level oldum. 20 level. Son 10 level ve tekrardan elmas kazmalarımız. Ya elmasımız bayağı oldu. Güzel. Bir eve doğru gidip şunları bıraksam iyi olacak ya. Bunları bırakayım. En azından elmaslar gitmesin. 26 elmas boşa gitmesin. Bunları bırakayım ben. Ha çıktım sayılır. Aha da çıktım. Eve geliyoruz. Eve geliyoruz ki. Şu eşyaları bırakalım ya. Çok fazla şey var. Kendimize bir tane de elmas kazma yapacağım ben. Elmas kazma önemli abi. 4. Oha verimlilik 4 geliyor. Oğlum bunu kesin yapmamız lazım bizim. Ben şu an bu kazmayı bırakayım burada. Kazma önemli çünkü. Bu kazma. Bir iki tane ya da bir tane demir şey yapayım. Tamam. Kazmamız da yeter zaten ya. Tamam okey. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken şey belli. Başka yere gezip devam edeceğiz kazmaya. Az kaldı zaten. Şuraya bakarsanız 21 leveliz. Mesela şuradan madene girsem buradan nereye çıkarım? Lan çok hızlı indik. Oha çok hızlı indik. Bir dakika. Oğlum korktum lan dedim. Bir sürü creeper kafası mı o?
Allah'ım psikolojim bozuldu.
Aha elmas. Aha ilk elmas. 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7. Oğlum ilk kazışımıza göre çok bereketli bir elmas madeniydi. Teşekkür ederiz buradan. Aha! Oğlum maden neymiş böyle ya? 8, 9. Bir tane daha çıksa ah be çıkmadı. Neyse önemli değil. Aa elmas 10 oldu. 11. Hadi oğlum. Aha 12, 13. 12. Aha 14. 13. Aha da şöyle de 14. Aha güzel bir yere geldik gibi. Bak görüyor musun? Değerli güzel bir yere geldik. Burada isim etiketi bulabiliriz. Aha lan karşıda beni bekliyor. 3 tane elmas. Ay 4, 5, 6, 7. Oğlum çok iyi çok iyi. 20, 21 işte bu. 26 level olacağız. Aydınlık. Oy 2 elmas. Gel babacığına. Babacığına gel. 2 elmas güzel. Seni bir kapatalım hocam.
Ananı yanıyoruz, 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 yanıyoruz. Dur, dur, dur. Sakin, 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 sakin ol, sakin ol. Şşt. Sakin ol, sakin ol evlat. Durumlarda su taşımak lazım. Önem arz ediyor. 25 oldu, güzel. Ah, sandık. İsim etiketi, büyülü kitap, yıldırım yönlendirmesi. Oy. Bu güzel abi. Bizim için ideal ve hoş bir şey bu. Şurada da bir şey var. Dur şunu alalım. Lapis, ekmek. Aha! İsim etiketi. Bir tane daha çocuğumuzun ismini koyabileceğiz. Burası ne? O Varden toprakları. Ben hiç girmeyeyim hocam. Ben hiç girmeyeyim Varden topraklarına. Aa, bir tane daha şey. Bir tane daha isim etiketi çıkar mı? Elmas çıktı lan. Aha, bir tane daha isim etiketi bak. Oğlum çok şanslısınız arkadaşlar. Çok şanslısınız valla. Ben buradan yukarı çıkmak istiyorum artık ya. Buradan yukarı çıkayım. Yani iyi kastık. 26 tane de iyi abi, ideal yani. Sonra tekrar geliriz. Şu an levelimi çöp etmek istemiyorum. O verimlilik 4 kazmayı basacağım çünkü. Artık dışarı çıkma zamanı abi. 27 level olduk. İyiyiz, hoşuz abi. Yukarıda çıkarız. Şey de yaparız. Aa, bir yere girdik. Bir yere çıktık. Aha, bir tane daha elmas. 27 olduk. Aa, 28. 28 ideal, güzel. Yukarı çıkalım. Kaçıncı kattayız? Birinci kata geldik. Aa, su var gibi burada. Aa, direkt çıktık mı lan? Aa, direkt çıktıysak çok iyi ya valla. Hiç uğraşmadan. Neredeyiz biz ya? Su var bir yerde ama. Hah, tamam. Tamam, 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 okey. Tamam, buradan yukarı abi. Tamam, tamam, tamam. Yukarı, yukarı, yukarı. Go, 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 go. Çıkabildik. Şükürler olsun, ölmeden çıktık. Gene iyi bence şey kastı. Aha, evin başı gözüktü. Güzel abi. Garip de. İki tane isim etiketimiz var. Dediğiniz isimleri de koyacağım. Bir yatayım uyuyayım abi. Creeper tarafından ölmeseydik tabii. Şu an levelimiz 30'un üstündeydi ve daha iyiydik ama yapacak bir şey yok. Kaç tane elmasımız olmuş bakalım. 51. 51 elmas bize bayağı bir yeter ama onu daha da şey yapacağım inşallah. Bakalım. O güç 1 itme 1 kırılma güç 2 itme 1 kırılmazlık 2 yay düşmüş. Vay be. Şimdi isim etiketiyle isimlerini koyacağız. Dog, dog it o. Tamam. Bir tane bu olacak. Koyalım. Mırnav. Şef. Tamamdır, bunu da aldık. Şimdi Dokito. Bir tanesini şunu Dokito yapıyorum. Bunu da Mırnav Şef. Evet. Yeni kedilerimiz, kedimiz ve köpeğimiz ismi hayırlı uğurlu olsun. Şu iki tanesinin bir tanesini diğer arkadaş şey yazmış. Müdür bey yap. Bir tane daha köpeğimiz kalıyor. Onun ismini de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Diğer videoda inşallah onu da yaparız. Şu anlık level kasmam lazım benim. Level kasmak için tavuk mavuk besleyeceğim bir. Besleyeyim abi. Bir dışarı çıkmayın dur. Yavaş yavaş dur. Yavaş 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 hepiniz besleneceksiniz. Tamam, sakin olun, sakin olun. Çobanınız burada. Sakin olun. Sadece doğurmaya odaklanın şu an. Çiftleşin bakalım. Çabucak hızlıca ben sizi keseceğim biraz daha. 29 olamadık. Birazcık keseceğiz mecbur. Küçükleri öldürmeden büyük büyük hayvanları, büyük hayvanları. 29 30 olacağız. Hadi oğlum. Aa, 30 oldum. Vallahi da 30 oldum, tamam. Dog, Mırnav Şef, Karabaş ve Dokito. Abi işte bu. Yeni yanlı isimlerimiz. Şunları bir pişirelim. Beyler, bayanlar, merdivenden kayanlar. Bizim nerede elmas kazmamız? Burada. Şuna bir şey alacağız. Lapisimizi alalım. Abi güzelce şuna bir verimlilik 4'ümüzü basalım. Verimlilik 4.
Sadece verimlilik 4 mü geldi? Cidden mi?
Neyse önemli değil. Verimlilik 4 bir kazmamız var. 27 levele düştük. Hallederiz. No problem. Hallederiz. Tekrar zaten bir madene ineceğiz inşallah. Tekrardan bir uyuyalım. Evet arkadaşlar, hedefimiz toplam bir stek elmas kazmaktı ve az kaldı. Bir stek elmas kazacağız inşallah. Bir stek elmasımız olacak. Ben bir daha bir gidip kazayım. Zaten her şeyimiz tam neredeyse. Zaten toplam kaç tane? 13 tane kazacağız elmas. 13 elmas kazıp geri geleceğim. Hızlı yapabileceğimi düşünüyorum. Bunu da yaptıktan sonra videoyu bitirebiliriz. Nether'a öbür videoda gideceğim çünkü video çok uzun oldu arkadaşlar. O yüzden mecbur diğer videoda gideceğiz. Aha buraya girebiliriz lan. Dur bakayım. Aha buraya girebiliriz. Ben kendime suyu verdim mi? Tamamdır. Ben kendimi suya verdim. Buradan aşağı gideriz beyler. Buradan aşağı akarız maşallah. Yavaş yavaş şöyle yavaş yavaş sindire sindire aşağı doğru gideceğiz. Aa şurada elmas var. Hızlıca şu elması da halletsek çok iyi olacak. Hadi oğlum bir 2, 2, 3 tane 4 tane çık. 2 tane çıktı. Neyse. Önemli değil. Önemli değil. Buluruz daha. Aa şurada elmas var lan. Durun hocam durun, ben şunu alayım bir. 3 mü oldu? Aha 4. Aha 5. Aha da 5. Aha da 6. Bir şey yok mu ya? Heh. Şundan arıyorum ya. Oo birer elmas. Güzel. Bir tane altın elmas. 8 elmasımız oldu. Şu rayları da alayım ya. Lazım olabilir. Aha elmas. Güzel. 9 oldu. Son 4. Aha bir tane daha elmas. Çok şanslıyız. Çok iyi. 10. 2 tane kaldı ya. Aha bir elmas daha. Hadi oğlum bir tane daha çık be yer altında. 11. Aha şuralarda elmaslar var. Vallahi var. Acil şu elmasları alıp kaçalım. Elmasları alıp kaçalım. 14. Fazlalıkları şey yapacağım. Kazma yapacağım kendime. Anamı sattım. Geldi buraya. Heh öldü. Buradan çıkmam lazım. Zombiler bastı. Benim kaçmam lazım acil. Acil kaçmam lazım. Neresiydi o çıktığımız yer? Şurası mıydı? Creeper'lara falan uğramadan yeter abi. 18 elmas bize dolusuyla yeter. Yeterli. Abi yukarı. Creeper patlayacak şimdi. Bok yiyeceğiz. Şurada bir yemeğimi yiyeyim. Bir daha yukarı. Oh be. Çıktım valla. Tamam şuradan da yukarı çıkarız canım. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Vallahi çok iyi oldu. Ev şu tarafta. Eve gittik mi tamamdır abi. 18 elmas. 31 level. Ekstra bir tane daha büyü basabileceğiz. Aha evimi buldum abi. Evim evim güzel evim geliyorum. Hiçbir şey gelmeden hızlıca girip uyuyacağım. Oh be eve geldim. 18 elmasım var. 18 elmasım var. Güzel abi. Bunu da koyalım. Toplam kaç elmasımız var bak şimdi. Bir siteyi geçtik abi. Şöyle koyalım. Şimdi bir tane daha kazma yapacağım. Ne olur ne olmaz ona da büyü basmak istiyorum abi. Ne yapalım? İnşallah kırılmaz güç gelir ona da. Verimlilik 4. Oy verimlilik 4 geldi. Verimlilik 2, verimlilik, verimlilik 4. Oha gelene bak. Servet 3. Verimlilik 4. Kırılmazlık 3. Abi işte aradığım kazma. İşte aradığım kazma. İşte şaheser. İşte bunun için çalıştık bugün. Ve yaptık. Şu kazma Nether'da var ya bize var ya. Nether'ın içinden geçirecek bizi bu kazma. Ama şurada pişmiş etlerimiz vardı. Onları da alalım. Elmas setimi de giyeyim. Tekrardan elmas setimi alayım. Güzel abi. Bu video çok şey yaptık. Güzel oldu. Tamamdır. Vallahi bugün çok güzel şeyler başardık arkadaşlar. Bugün çok iyi şeyler başardık. Özellikle o kazma var ya bizim. O kazma bizim abi şeyimiz ya. Emeğimiz. Emeğimiz mi denir? Ne denir artık? Dur son bitirmeden demir farmına da bakalım. O kadar oyunda durdum. Kaç saat oyunda durdum. Farmından ne kadar demir? 3 stack. 4. stack yakıyor. Güzel abi. Demir farmımız çatır çatır işliyor. Tekrardan şu son hayvanımızın ismini de belirtmeyi unutmayın. Videoda bir tane hayvanın ismi kaldı. Onu da belirtmeyi unutmayın. İlk yazanı isim olarak kabul edeceğim ve isim etkinliğine ilk onu koyacağım.
O zaman beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bye bye. Ve sağda çıkan iki videoyu da izlemeyi unutmayın. Belki seversiniz.
Buraya kadar izlediysen abone olmayı unutma dostum.